Hayatın en zor seçimi. Hep beraber oynayacağız bu arada. 1-2 diye oy verin. Hayatın en zor seçimi. 1 mi 2 mi abi? Diyeceksin ki please stop. Herkes seçti mi? Abi, abimden vazgeç. <laughs> Çok özür dilerim abi ama senden vazgeçemedim ama uykudan vazgeçemem. Abi ben uykudan vazgeçemem. <laughs> Uyumazsam ben ölürüm. Ben de ölürüm hocam. <laughs> Su mu, dinim mi? Çok garip. Bence de bu çok garip bir şey olmuş. Bence de abi sudan vazgeçemezsin. Hayat arkadaşından mı vazgeçemezsin, annenden mi vazgeçemezsin? Joker kullanmak istiyorum. Joker kullanamazsınız. Burada Joker yok. Annemizden vazgeçemeyiz abi. Ha, hayat arkadaşı ne oğlum? O zaman ben oyundan geri çekiliyorum.
Tamam kapat. Siktir git.
Yemek mi? Abi hayır. Bunu sunamazsın ama bize. Bilemeyeceğim. Abi ben Joey gibiyim ya. Yemekten abi. Türkiye abi. Bir deyip Moğolistan taşıma işi. Nasıl yani hocam? Doğru bulmamıştır, silmiştir. Akciğer Nisa hoş geldin.
And we smoking Zaza. I don't need.
İşin mi para mı? Para da iş oluyor. Ben bu arada işimden geçerim <laughs> para için. Zaten ondan para kazanmak için çalışıyorum. Bence abi para yani. Benim işim yayıncılık ama ben yayıncılıktan para kazanmıyorum ki.
Banka hesabımda 500 TL para var.
<laughs> Baban mı Atatürk mü? Atatürk. Konsept bu hocam. <laughs> Gururun mu sağlığın mı? Sağlığım da ama. <laughs> Sağlığıma. Ben içmedim bugün ya. Sağlığın dendi hocam. Halk nasıl oluşacak? Ortalama, bunu ortalamaya göre seçtim. Şimdi uyku mu Türkiye mi? Ama bunu Türkiye kazanır abi şimdi. <laughs> Uykudan, Melo ile bizi uykudan vazgeçemiyoruz ama mecburi Türkiye diyeceğim ben burada hocam.
Mecburi diyeceğim yani. Ya çok seviyorum. İkisini de çok seviyorum. Para mı su mu? <gasps> Siktir. Abi para çok lazım olan bir şey ama. Su da çok lazım olan bir şey. Mesela ben şu an susadım. Ama paraya da ihtiyacım var. Ya para olmadan su da olmuyor artık. Bu devirde. Ama şöyle bir şey düşünün. Para olmadan su olmuyor artık.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Çok mantıklı abi. Bu nasıl mantık? Abi tamam şöyle. Su bak para olunca elinde istediğin her şeyi alabildiğin için suyu da alabilirsin. Çünkü senin paran olmuş olur. O zaman zor seçim olmaz. E tamam biz kolaylaştırıyoruz işte. Ha oğlum benim param yok. Benim 75K şu an borcum var. Atatürk mü annen? <laughs> Aile her şeydir evlat. Hiç düşünmem. Basarım. Ahmet hocam sürekli fikir değiştiriyor bu arada. Helal chat.
Bu adamı sevmiyorlarsa siktirsin gitsin be bu.
Chat abi. İnternet mi sağlığın mı? Hmm. Ya ben olsam internet seçerim. Üç diyecek biraz. <laughs> Ben internet seçebilirim ya. Platin kızla köy hayat koyarlar interneti. Platin kız hayatında olup olmayacağını nereden biliyorsun? Belki esmer bir şey olacak. Esmer biri olacak. Sapsarı saçları simsiyah, esmer. Bilemezsin hocam. Bilemezsin. Para mı Atatürk mü? Bu sefer Atatürk. Bu sefer Atatürk hocam. Basalım. Basalım. Aa para dedi. <gasps> Ahmet hocam para dedi. Ahmet hocam para dedi. Gördünüz mü chat? Chat gördünüz mü chat?
Chat ne diyor ya?
Bu sefer Atatürk abi. Atatürk yani. Net Atatürk. <laughs> Sağlığın mı Türkiye mi? Türkiye. Abi bence Türkiye ya. Ben sağlığım için Türkiye'yi seçerim yani. Aynen Atatürk ile Türkiye aynı şey. Aynı fikirdeyiz. Üzülerek söyledim. Türkiye ile <laughs> Atatürk'ü seçemez. Çok mantıklı.
Atatürk mü Türkiye mi? Şu an aynı şeye de kaldık ama. Ama bence Atatürk. Ben burada Atatürk'ü seçerim. Bitti. Bitmedi. Abi bence Atatürk. Melo hep bir seçiyor. Atatürk Türkiye oluşsun diye yaşadı. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Şimdi bir mi iki mi? Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İkisini de seçsek bir şey fark etmeyecek. Yani ikisi de aynı şey. Hani iki demeyen bir diyorsa bana mantıklı gelmiyor.
Siktirsin amına koyayım.
Hocam hani ülkeyi Atatürk kurduğu için bu iki sonuç da bizim için değişmeyecek bir şeydir bence. Bir diyenleri görse kahrından ölürdü. <laughs> Eşitlendi. Bak birisi ülkeyi kurdu. Birisi bizim ülkemiz. Aynı şey. İkisinin de bizde yeri farklı.
Aynen aynen.
Türkiye bizim ülkemiz.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha.
Birinci dinin abi şaka mı yapıyorsun? Dininden vazgeçemezmiş insanlar. Ben bir şey demiyorum.